Çıkışından 8 yıl sonra bu oyunu oynadığım için kendimden utanıyorum. Peki nedir bu oyun? Undertale neredeyse tek bir kişinin elinden çıkmış olan, özellikle müzikleriyle kendine aşık eden bağımsız bir oyun. Zaten oyunun yapımcısı olan Toby Fox, asıl mesleği oyunların müziklerini bestelemek olmasından ötürü de bu oyunun müziklerinin tabii ki de neden bu kadar güzel olduğunu açıklıyor. Oyunda grafiker arkadaşından böyle çok ufak yardımlar alsa da oyunun çok büyük bir kısmını tek başına yapmıştır. Oyunun gerek müzikleriyle gerek hikayesiyle kendine bağlıyor olması, ana hikayesi de 6 saat kadar sürüyor ve verdiğimiz kararlar oyunun sonunu etkilediği gibi gidişatını da çok büyük bir şekilde etkiliyor. Maalesef günümüzde bu özellik AAA oyunlarda bile tam olaraktan işlemeyen bir sistem. Malum Cyberpunk 2077 çıkmadan önce CD Projekt Red verdiğimiz kararların çok büyük bir etkisi olacağını, her bir kararın ayrı bir diyaloğa, ayrı bir seçeneğe yol açacağını söylemesine rağmen malum çok kötü bir çıkış yaptı. Oyunun verdiğimiz kararlar diyalogları değiştirse de gidişatı çok değiştirmediği ortaya çıktı. Ve tabii ki de oyunun malum oyun optimizasyon açısından çok kötü bir şekilde çıkış yaptı. Daha sonradan toparlasa da tam anlamıyla bu oyundaki gibi böyle diyalogların, gidişatın değişmediğini söylemek isterim. Cyberpunk 2077'de oynayan birisi olaraktan. Bu oyunda eğer kaos yanlısı olup her önünüze geleni öldürmek isterseniz oyunun kötü bir sonuyla karşılaşıyorsunuz. Ve tabii ki de gidişatta da çok farklı yaratıklarla karşılaşıyorsunuz. Ama bazı kişileri bağışlayaraktan, bazı kişileri bağışlamayıp öldürerekten oyunun normal bir sonuyla karşılaşıyorsunuz. Genel olaraktan oyuncular normal sonuyla karşılaşıyorlar. Ve fakat tabii ki de bu oyunda iyi yönüyle de hani kimseyi öldürmeden de oynayabiliyorsunuz. Bu yolu seçerseniz de herkesle arkadaş olaraktan, kimseyi öldürmeyerekten, ki bu yolda çok güzel aslında. Ya arkadaş oluyorsunuz ya da oyun esnasında size zaten karşınızdaki rakip ipuçları veriyor. Onları yaparaktan, atıyorum ben bir yerde bir köpekle karşılaşmıştım. Köpeği sevdiğim zaman köpek hoşuna gittiğini söylüyordu. Hani yazıyordu bildirim olaraktan. Ve ben köpeği tekrar sevmeye devam ettiğimde daha da çok hoşuna gitmeye başladı köpeğin. Ve savaş bir noktadan sonra bir baktım köpekle arkadaş olduk. Bunun gibi diyaloglarla veyahut da hani onu karşıdakini bağışlayaraktan biraz böyle büyük hasarlar verdiğiniz zaman bazı rakipleri bağışlayaraktan da arkadaş olabiliyorsunuz. Bu tarz bir yolu seçtiğiniz zaman da iyi bir sonuyla karşılaşıyorsunuz oyunun. Ve tabii ki de oyunda öldürmediğiniz her karakteri haritanın farklı bir bölgelerinde de görebiliyorsunuz. Onlarla tekrardan etkileşime geçebiliyorsunuz. Bu etkileşimde de size haritada bulunan bazı gizli yerler hakkında ipuçları verebiliyor. Bazı yaratıklar hakkında ipucu verebiliyorlar. Veyahut da hani komik, yani ipucu verdikleri gibi komik diyaloglara ve Güzel olan diyaloglarla da karşılaşabiliyoruz sonuçta arkadaş olduğumuz için. Benim oyunu bir türlü oynayamama sebebim oyunun pixel art tarzda olması ve diyaloglar üzerine kurulu olmasından dolayı sıkılırım diye tahmin ediyordum. Oyunun 6 saat gibi kısa süren bir süreçte bittiğini gördüğüm zaman dedim ne olsun, zaten oynamak istiyordum bu oyunu, bari şimdi oynayayım dedim. Oyunu içerisine daldığımda aslında hiç sıkmadığını, pixel art'ı da o kadar güzel bir şekilde tasarlandığını gördüm ki oyunun hani diyalogları sıkmıyor. Çünkü bunu çok güzel yedirmişler oyuna. Sanki biz o çocukmuşuz gibi. O çocuk yerine koyuyoruz kendimizi ve onun gözünden oynuyoruz. O yüzden de çok eğlenceli oluyor. Oyunun savaş sistemi de çok güzel. Sıra tabanlı bir savaş sistemi var ama bu sıra tabanlı savaş sisteminin sıkıcılığını alıp çok mükemmel bir hale getirmiş. Oyunda savaş sırası bize geldiğimiz zaman bir kalbe dönüşüyoruz ve bu kalbi saldırılardan savunmaya, saldırılardan kaçırmaya çalışıyoruz. Sanki bir gerçek zamanlı aksiyon gibi oluyor. Sıra bize geldi mi de işte demin de söylediğim gibi ya bağışlama yolunu seçiyoruz ya öldürüyoruz veyahut da arkadaş olmaya, onlara işte ne bileyim iltifat etmeye, flört etmeye, hani o şekilde bir şekilde şey yapabiliyoruz. Ben oyunun bir kere oynadım, bitirdim. Normal sonuyla bitirdim oyunu. Yakın zamanda tekrardan oynamak istiyorum. Bu sefer de iyi sonuyla bitirmek istiyorum. Hiç kimseyi öldürmeden, herkesle arkadaş olaraktan, herkesle flört ederekten bu şekilde bir de son yapmak istiyorum. Dediğim gibi hani kötü kaos yolunu seçmeyeceğim ben. Ben öyle bir <laughs> yol seçmek istemiyorum. Bu oyunda tabii ki de verdiğimiz kararlar olsun, işte öldürdüğümüz karakterler olsun. Bu kararların hepsi gidişatı etkilediği gibi oyunun sonunu da etkiliyor. Her oynayan kişi farklı canavarlarla, farklı yaratıklarla, farklı yollarla, farklı diyaloglarla karşılaşıyor. Hani herkesin diyalogları, herkesin oyun savaştığı yaratıklar birbirine benzemiyor. Yani yaratıklar benzedi, diyaloglar falan değişiyor. Bazı yerlerdeki yaratıklar değişiyor. Hani bazı yaratıklarla arkadaş olduğumuz zaten onlarla bir daha savaşmıyoruz. Böyle bir şey de var ama o yaratıkların farklı türleri falan gelebiliyor. Bunu tabii ki de oynarsanız görürsünüz. Oyunun benim tabii ki de en sevdiğim yönleri müzikleri. Müzikleri gerçekten çok efsane bu oyunun. Hani tavsiye ederim, oyunu alacaksanız da soundtrack'la beraber alın. O müzikleri yani dinlemesi bile çok mükemmel. Ben bir oyun müziğinin bu kadar beni içine çektiğini hiç hatırlamıyorum. Yani çok süperdi. Şimdi benim oyunun tabii ki de söylediğim gibi sevdiğim yanı müzikleri, oyunun hikayesi ve olaylar sırasında aldığımız kararların sonucunu görüyor olmamız. Bu hiçbir oyunda, hani AAA oyunların çoğunda olmayan bir seçenek olduğu için çok bambaşka bir dünya yaşıyormuş gibi hissiyat veriyor. Bu yüzden çok sevdiğim bir özellik oldu. Oyunun Steam fiyatı şu anki baktığınız zaman şu anki kurla tabii zam gelmedi. Şu anki Steam fiyatı 18 TL. Soundtrack'la beraber aldığınız zaman 27 TL. Ama indirim dönemlerinde soundtrack'la beraber 8 TL gibi bir fiyata düşüyor. Bu da şu an günümüzde baktığınız zaman yani bu da bildiğiniz beleş. Çünkü malum günümüzde oyun fiyatları 1000 liranın üstüne çıktığı için resmen bu bizim için bir beleş, bulunmaz bir nimet. Bu oyunu alıp 3 farklı yolla da bitirmek isteyebilirsiniz. Eminim çünkü ben kaos yolunu seçmeyeceğim ama söylediğim gibi iyi yönünden de yani oyunun iyi sonunu da görmek istiyorum. Benim için bu oyun %95 piksellik.